5. sınıf matematik dersi şekil ve sayı örüntüleriyle ilgili soru çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım sevgili öğrencilerim. Yukarıdaki örüntünün 12. adımında kaç tane çember bulunur? Sayılarını yazalım. Bakın birinci adımda bir tane çember var. İkinci adımda 3 tane çember var. Üçüncü adımda 5 tane çember olduğunu görün. 1, 3, 5, 7 diye gider değil mi? Bu tek sayılar olarak gider. Şöyle yaparız sevgili öğrenciler. Çarpmayla göstermek istiyorum. Şimdi ikişer ikişer arttığı için 2 çarpı birinci adım diyorum bakın. 2 ikişer ikişer arttığı için. Hani 1'den 3'e 2 artıyor. 3'ten 5'e 2 artıyor. O zaman ikişer ikişer arttığı için 2 çarpı birinci adım ne eder? 2 eder. Ama birinci adımda baktığımız zaman bir tane çemberin olduğunu görürüz. O zaman bizim de buradan bir daha çıkartmamız gerekiyor. Mesela ikişer ikişer artıyor. İkinci adımda 2 kere 2'den 4'ü bulurum. 4'ten de 1 çıkartıp 3 sonucuna ulaşmam gerekiyor. Mesela ikişer ikişer arttığı için üçüncü adımda 2 ile 3'ü çarparım, 6'yı bulurum. Bir daha çıkartırsam 5 sonucuna ulaşabilirim. İkişer ikişer artıyor, adım sayısıyla çarp ve 1 çıkar sevgili öğrenci. İkişer ikişer artıyor. 12. adımı benden istiyor. 2 çarpı 12 24 eder. En son 24'ten 1 çıkartmayı lütfen unutma. Doğru cevabım 23 ile B seçeneğidir. Yukarıdaki sayı örüntüsünü iki adım daha devam ettirildiğinde yazılacak sayıların toplamı kaç olur diyor bize. Sayıları biraz daha büyütecek olursak 16, 19, 22, 25 sevgili öğrencilerim, ok yönünde sayıların sürekli artış yaptığını görüyorum. 16'ya 3 eklersem 19 oluyor. 19'a 3 eklersem 22 oluyor. 22'ye 3 eklersem 25 oluyor. Önce kuralı çıkar, sonra sıradaki sayıyı bul. Kuralımız 16'dan başlayarak üçer üçer ileriye doğru gitme, değil mi? 25'e 3 ekler 28'i bulurum. 28'e 3 ekler 31'i bulurum. Yani sıradaki iki adımdaki sayımızın birisi 28'dir. Diğeri 31'dir. Bizden bu iki tane sayının toplamını istiyor. 8 1 daha 9, 3 2 daha 5 eder. 59 doğru cevabım A seçeneği. Yazdığım sayı örüntüsünde sayılar üçer üçer azalarak devam etmektedir. Sena'nın kuralını belirttiği sayı örüntüsünün birinci terimindeki sayı 50 ise 7. terimindeki sayı kaç olur? Bakın birinci terim, ikinci terim, üçüncü terim, dördüncüsü, beşincisi, altıncısı ve yedinci sıradaki terim. Terim de diyebilirim, adım sayısı da diyebilirim sevgili öğrencilerim. Birinci sayımız, birinci sırada yazdığımız olan sayı 50 ise bizden 7. sıradaki yazmış olduğumuz sayı istiyor. Ve kuralımız ne? Üçer üçer azalarak gidiyor.
Ritmik sayma olarak da düşünebilirsin. 50, 3 çıkarttım 47, 3 çıkartırım 43, 3 daha çıkartırım 40'ı buldum, 3 daha çıkarttım 37, 3 daha çıkarttım 34'ü buldum, 3 daha çıkartırsam 31 sonucuna ulaşabilirim. Bir diğer sorumuz, yazdığım sayı örüntüsünde sayılar üçer üçer azalarak devam etmektedir. Sena'nın kuralını belirttiği sayı örüntüsünün ilk terimi 50 ise 7. terimindeki sayıyı bizden istiyor. Birinci terim, ikinci terim, üçüncü terim adım olarak da düşünebilirsin. İşte birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım diye. Dördüncü terim, beşinci terim, altıncı terim ve yedinci terim. Birinci sırada yazılan sayı 50'ymiş. Peki örüntü kuralı ne? Üçer üçer azalarak devam etmektedir diyor. 50, 3 çıkarttın 47 ikinci adımda. 3 daha çıkartırsan 44'ü bulursun. 3 daha çıkarttım 41'i buldum. 3 daha çıkarttım 38'i buldum. 3 daha çıkarttım 35'i buldum. 3 daha çıkartırsam 7. adımda 32 sonucuna sayısına ulaşabilirim. Doğru cevabım C seçeneği. Kumbaramda 125 lira vardır. Her gün 8 lira harcarsam 12. gün sonunda kaç lira param kalır diyor. 12 günün her birinde 8 lira harcarsan 12 çarpı 8'den 8 kere 2 16'nın 6'sı elde var 1, 8 kere 1 8, 1 de elde 9 eder. 96 lira harcamış olursun. Senin kumbaranda 125 lira para vardı. 12 günün sonunda 96 lira para harcıyorsun. Geriye ne kadar kalır? Onu istiyor bizden. 15'ten 6 çıkarsa 9 kalır. 11'den 9 çıkarsa 2 kalır. 29 lira doğru cevabım D seçeneğidir. Yukarıdaki sayı örüntüsünün 11. ve 9. terimleri arasındaki farkı istiyor bizden. Baktığımız zaman sevgili öğrenciler ok yönünde 1100, 1050, 1000, 950, 50'şer 50'şer azaldığını görüyoruz. Birinci sıradaki terim, ikinci terimimiz, üçüncü sıradaki terim, dördüncü sıradaki terim. Şöyle yapalım. Beşincisi, altıncısı, yedinci sıradaki, sekizinci sıradaki, dokuzuncu sıradaki, 10. sıradaki ve 11. sıradaki 50'şer 50'şer azaltalım. 950, 50 daha çıkartırsam 900 5. adımda. 6. terim 850 olur. 7.si 800 olur. 8.si 750 olur. 9.sü 50 daha çıkartırım 700'ü bulurum. 10. adımda 650'yi bulurum. 11. adımda 600'e ulaşırım. Ne diyor? 11. ve 9. terimler arasındaki fark. 9. ve 11. sevgili öğrencim. Bunlardan birisi 700, birisi 600. 700'den 600'ü çıkartmamı istiyor. Çünkü bu terimler arasındaki farkı istediği için. Birisi 700, birisi 600. Çıkartarak 100 sonucuna ulaşabiliriz. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Bir diğer soru, yukarıda bir örüntünün 4, 5 ve 6. terimleri verilmiştir. Buna göre örüntünün ikinci terimi hangi sayıdır diyor. Biraz daha büyütelim sevgili öğrencilerim. Diyor ki 4. terim verilmiş, 5. terim verilmiş, 6. terim verilmiş. Bakın burası 3. terimdir, burası 2. terimdir, burası 1. terimdir. Şimdi şöyle düşünelim. 28'den 35'e artıyor, 35'ten 42'ye artıyor. Ne kadar artmış? 7 artmış. Artı 7, burada da 7 artmış. Ama burada ne var? Geriye doğru gitme var. Geriye doğru giderken de 7'şer 7'şer azaldığına bakmam gerekiyor. 28, 7 çıkartırsam 3. terimi 21 olarak bulabilirim. 21'den de 7 çıkartırsam ikinci terimi 14 olarak bulabilirim. Doğru cevabım C seçeneği. 1'i isteseydi 14'ten de 7'yi çıkartıp birinci sıradaki terimi 7 olarak bulabilirim. Bir diğer sorumuz, yukarıdaki şekil örüntüsü sayı örüntüsüne dönüştürülüyor. Buna göre sayı örüntüsünün 13. adımında hangi sayı bulunur diyor bize. Şimdi bakın birinci adımda bir tane üçgen var. İkinci adımda saydığımız zaman 5 tane üçgen olduğunu görüyorum. Üçüncü adımda da 9 tane üçgen olduğunu görüyorum. Artışımız nedir sevgili öğrenciler? Dörder dörder artıyor değil mi? 1 iken 5 oldu, 5 iken 9 oldu. Şimdi burada artış miktarı önemli bizim için. Kaçar kaçar artıyor? Dörder dörder artıyor. Yalnız şimdi birinci adım mesela dörder dörder artıyor. Birinci adım dediği için 4 çarpı 1 diyorum. 4 çarpı 1 ne eder? 4 eder. Ama birinci adımda bir tane üçgen var. Şimdi dörder dörder artmış. Birinci adım çarpıyorum 4 ama birinci adımda bir tane üçgen var. 4'ten de 3 çıkartırsam bir üçgeni bulabilirim. Bakın ikinci adımı da yapmaya çalışalım. Aynı mantıkla. Dörder dörder artmış. Değil mi? İkinci adım olduğu için 4 çarpı 2 diyorum. 4 kere 2 8 ama 5 tane üçgen varsa 3 çıkartmam gerekiyor. Yani çarpma işlemi yaptıktan sonra 3 çıkartma işlemini unutmayacaksın. 8'den 3'ü çıkarttım ki 5'i yani ikinci adımdaki üçgen sayısını bulayım. Mesela üçüncü adım için de yapalım sevgili öğrencilerim. Dörder dörder artmış. Doğru mudur? Üçüncü adımı yazdım. 4 kere 3 12 ama burada kaç tane üçgen var? 9. 9'u bulmak için 3'ü çıkartmam gerekiyor. 12'den de 3'ü çıkartıp ve 9'u bulabilirim. Ne istiyor benden? 13. adımını istiyor. Bakın. Dörder dörder artmış. 13. adım yazıyorum hemen. 4 kere 13 52 eder. Ama neydi kuralımız? Hani adım sayısını yazıyorsun. Dörder dörder artış miktarıyla birlikte çarpıyorsun. 52. En sonunda bunu 3 ile çıkartmayı unutma lütfen. 52'den de 3'ü çıkartıp 49 tane üçgeni bulabilirsin. Doğru cevabım A seçeneği. Bu tarz sorularda bakıyorum. Kaçar kaçar artıyor? Dörder dörder artıyor. Hemen 4'ü buraya yazdım. Şimdi dörder dörder artıyor. Bu birinci adım. 4 kere 1 4. Burada birinci adımda bir üçgen var. 4'e ben ne yapmam gerekir ki oraya 1 bulayım? 4'ten 3'ü çıkartayım ki 1'i bulayım. Zaten birinci adımda kuralı çıkarttıktan sonra artık istediğin adımı bulabilirsin.
Doğru cevaba A seçeneği dedikten sonra hemen geçtik bir diğer sorumuza. Yukarıdaki sayı örüntüsünde verilen üçgen ve kare yerine yazılması gereken sayılar hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Biraz daha büyütmeye çalışalım sevgili öğrencilerim. Baktığımız zaman ok yönünde sürekli bir azalmanın olduğunu görüyorum, değil mi? 918, 907, 896 azalma var burada. Kaçar kaçar azalıyor. 918'den sevgili öğrencim 11 çıkartırsan 907'yi bulabilirsin. 907'den 11 çıkartırsan 896'yı bulabilirsin. O zaman 11'er 11'er azalma var burada. 896'dan şöyle yapalım. İşlem yapalım sevgili öğrencim. 896'dan 11'i çıkartırsam 5, 8 ve 8 üçgen olan sayı bulabilirim. O da 885 eder. Yine 863'ten bir diğeri kareyi bulmak için 863'ten 11'i çıkartarak kare yerine yazılması gereken sayıyı bulabilirsin. 3'ten 1 çıkarsa 2 kalır, 6'dan 1 çıkarsa 5 kalır, 8'i de aşağı indirir. 852'yi de kare yerine yazılması gereken sayı olarak bulabilirim. Bunlardan birisi 885, birisi 852. Doğru cevabımız D seçeneği. Her gün 4 kilogram et yiyen bir köpek 18. günün sonunda toplam kaç kilogram et yer? 18 günün her bir gününde 4 kilogram et yiyorsa her kelime zaten bana çarpmayı gösterir. 18 çarpı 4'ten 4 kere 8 32'nin ikisi elde var. 3 4 kere 1 4 3 de elde. 72 kilogram et yediğini bulabilirsin. Doğru cevabımız A seçeneği. Bir örüntünün kuralı sayıların 9'ar 9'ar artarak devam etmesidir. Kemal'in kuralını belirttiği örüntünün 7. terimindeki sayı 73 ise 11. terimindeki sayı kaçtır diyor bize. Burada birden başlamamıza gerek yok. 7'yi zaten vermiş. 7. terim, 8. terim, 9. terim, 10. terim ve 11. terim. Diyor ki 7. terimindeki sayımız 73'müş ve örüntünün kuralı 9'ar 9'ar artma. Hani ritmik sayma olarak düşünürsen toplama işlemi yapmadan da yapabilirsin. 73, 9 daha ekler 82'yi bulurum. 9 daha ekler 91'i bulurum. 10. adımda 9 daha ekler 100'ü bulurum. 11. adımda 9 daha ekleyip 109 sonucuna ulaşabiliriz. Doğru cevabım D seçeneği. Bu tarz sorularda öğrencilerimiz zorlanıyor sevgili öğrenciler. Dikkat etmemiz gerekiyor. Yukarıdaki şekil örüntüsünün 6. adımında kaç tane çizgi bulunur? Artış miktarları önemli. Çizgi dediği şu sevgili öğrencim. Bakın birinci adımda şöyle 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 gelmiş. Yani kaç tane kısa çizgi bulunur? Bakın burada bir tane var. Yukarıda bir, sağ tarafta bir, toplamda 3 tane çizgimiz var.
Şimdi birinci adımda 3 tane çizgimiz var. Burayı sayınca mesela bakın şöyle yapalım. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci. Burada 7 tane çizgi olduğunu görüyorum. Üçüncü adıma bakıyorum. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, 10. ve 11. Burada da 11 tane çizginin olduğunu gördük. Oradaki artış miktarıdır benim için önemli olan. 3'tü, oldu sana 7, oldu sana 11. Kaçar kaçar artıyor? 4'er 4'er artıyor. 3, 4 daha 7, 7, 4 daha 11 eder. Şimdi artış miktarı önemli. Artış miktarını yazdık. Şöyle bir kural çıkartabilirsin. 4'er 4'er arttığı için ve birinci adım 4 çarpı 1 değil mi? 4'er 4'er artıyor. Birinci adım olduğu için 4 çarpı 1 kaç eder sevgili öğrencim? 4 çarpı 1 4 eder. Dikkat et lütfen buraya. Olay burada kopuyor. Ama birinci adımda 3 tane çizgi var. Bulduğumuz sonuç 4 ise bizim en son bundan 1'i çıkartıp 3 sonucuna ulaşmamız gerekiyor. Artış miktarıyla oradaki adım sayısını çarpıp 1 çıkartman gerekiyor. Mesela ikinci adım için yapalım. Artış miktarı kaçar kaçar artıyor? 4'er 4'er. Kaçıncı adım? İkinci adım. 4 çarpı 2 8 ama burada 7 tane çizgi var. O zaman bizim en son burada sabit terim. Yani 1'i çıkartmamız gerekiyor ve 7'yi bulduk. Bak 3, 7 diye gidiyor. Üçüncü adımı da hemen yapalım sevgili öğrencilerim. Dörder dörder artıyor. Adım sayısı 3. 4 kere 3'ten 12 sonucuna ulaştım. Ama bizim ne demiştik? 1'i çıkartmamız gerekiyor. 12'den 1'i çıkarttık ve 11 sonucuna ulaşmamız gerekiyor. Demek ki adım sayısıyla, değil mi? Dörder dörder arttığı için 4'ü çarpıyoruz ve 1 çıkartıyoruz. Kaçıncı istiyor bizden? 6. adımı istiyor sevgili öğrencilerim. Dörder dörder artıyor. 6. adım olduğu için 4 kere 6 24. En son ne dedik? Bulduğun çarpım sonucundaki sayıdan 24'ten de, yani sonuç neyse artık oradan da 1'i çıkartıp sonuca ulaşmam lazım. 23 doğru cevabım B seçeneğidir. Burada artış miktarı önemli. Kaçar kaçar artmış. Adım sayısı önemli ve en sonda birinci adıma uyarlaman gerekiyor. Mesela dörder dörder artmış. Birinci adımda 4 kere 1 4. Ama burada 3 çizgi varsa senin bu 4'ü 3 yapman için ne yapman gerekiyor? Oradan bir daha çıkartman gerekiyor değil mi? Hepsinden de birer birer çıkartmamız lazım. 6. adım için 4 kere 6 24. 24'ten 1'i çıkartıp 23 sonucuna ulaşabilirsin. Yukarıdaki sayı örüntüsünde üçgen ve karenin toplamını istiyor bizden. Hemen şöyle biraz daha büyüttük sevgili öğrenciler. Baktığımız zaman 13, 21, 29, 37 diye gidiyor. Kaç artmış ona bakacağım. 13'e ben 8 eklersem 21 olur. 21'e 8 eklersem 29 olur. 29'a 8 eklersem 37 olur. 8'er 8'er gidiyor. 37'ye 8 eklersem o zaman buradaki üçgeni bulabilirim. 45. 61'e de 8 eklersem buradakini de 69 olarak bulabilirim. Yani karemiz burada 69'dur.
Üçgen olan sayımız da 45'tir. Bizden bu ikisinin toplamını istiyor. Hemen toplayalım. 9, 5 daha 14'ün 4'ü elde var 1. 6, 4, 10, 1 de elde 11 eder. 114 doğru cevap C seçeneği. Babamın 12.450 lirası vardı. Babam her ay 325 lira harcadı. Suat'ın babasının 3 yılın sonunda, dikkat et yıl olarak istiyor senden. Sonunda kaç lirası kalır? Şimdi her ay 325 lira harcamış değil mi? Biri ay, biri yıl. Dikkat edelim. Yılı burada hani ölçülerde büyük olanı küçük olana çevirmek gerekiyor. 3 yıl dediği için bizim bu 3 yıl içerisinde kaç tane ay var onu bilmemiz gerekiyor. 12 çarpı 3'ten 36 ayımız var değil mi? 36 ayın her bir ayında 325 lira harcıyorsa ben 325 ile 36'yı çarparak 36 ay yani 3 yılın sonunda kaç lira harcadığını bulurum. Dikkat et. 6 kere 5 30'un 0 elde var 3, 6 kere 2 12, 3 de elde 15'in 5'i elde var 1. 6 kere 3 18, 1 de elde 19. 3 kere 5 15'in 5'i elde var 1. 3 kere 2 6, 1 de elde 7. 3 kere 3 9 eder. Toplamaya geçtik. 0, 10'un 0 elde var 1. 9, 7 daha 16, 1 de elde 17. 7'yi yazdım 1 elde, 9 1 daha 10 eder, 1 de elde 11 eder. 11.700. İşlemi yapmak kolay. İşlem sonucunda neyi bulduğunu kesinlikle bilmek gerekiyor. 11.700 biz 3 yılın sonunda harcadığımız para. Bizden geriye kalan para istiyor. Babasının 12.450 lira parası vardı. 3 yılın sonunda 11.700 lirasını harcadı. Geriye ne kadar kalır? 0, 5, 14'ten 7 çıkarsa 7 kalır. 1'den 1 çıkarsa 0, burası da 0. 750 lira parası kalır. Doğru cevabım B seçeneği. Yukarıdaki şekil örüntüsü iki adım daha devam ettirildiğinde çizilecek şekillerde toplam kaç tane yuvarlak bulunur diyor. Birinci adımda 2 tane yuvarlak var. İkinci adımda 5 tane yuvarlak var. Üçüncü adımda 2, 4, 6, 8 tane yuvarlak var. 2'den 5'e gelmiş sevgili öğrenciler. 3 artmış mı? 5'ten de 8'e gelmiş. Burada da 3 artmış. O zaman 3'er 3'er artıyor. 2, 3 daha 5, 3 daha 8, 3 daha dördüncü adımda şöyle yapalım. Dördüncü adımda hani çizmeyeyim de 11 tane yuvarlak olur. Beşinci adımda ise 11'e 3 daha eklerim. 14 tane yuvarlak olur. Çizilen diyor 2 tane adım daha devam ettirildiğinde birinde 11 tane yuvarlak olur, birinde 14 tane yuvarlak olur. Toplam kaç tane yuvarlak olur diyor bize. 11 ile 14'ü toplayıp 25 tane yuvarlak olduğunu bulabilirim. Doğru cevabım A seçeneği.
Yukarıdaki sayı örüntüsünde sayılar kaçar kaçar devam etmektedir diyor. Biraz daha büyütmeye çalıştım sevgili öğrencim. 18'den 26'ya gelmemiş. Dikkat edin burada ortada bir sayı var. 26'dan 34'e gelmemiş, ortada bir sayı var. Şimdi bu ikisi arasındaki fark nedir? 18'e ben 8 eklersem 26 ama ortada bir sayı var. Bence bu 8 artışı ortadan 2'ye bölmek gerekiyor. Yani ortadan 2'ye bölersen 4'er 4'er olması gerekmiyor mu? 18, 4 daha 22, 4 daha 26. Sağlamasını yapabilirsin. 4 daha 30, 4 daha 34, 4 daha 38, değil mi? 4 daha 42, işte 4 daha 46 şeklinde gider. Yani bulmuş olduğum 4'er 4'er artmayı serinin sonuna kadar uygularsan zaten sağlamasını da yapmış olursun. Demek ki burada 4'er 4'er devam ederek artarak devam etmiştir. Dikkat edelim, 18'den 26'ya gidemezsin burada. 8 artmış ama ortada bir sayı daha var. O zaman bizim bu 8 artışı ortadaki sayı olduğu için 2'ye, ortadan 2'ye bölmemiz gerekiyor. Bölersek de 4'er 4'er arttığını bulabilirsiniz. Yukarıdaki örüntünün 5. adımındaki çokgen kaç kenarlıdır diyor bize. Birinci adımda bir kare var, 4 kenarlıdır. İkinci adımda düzgün bir altıgen var, 6 kenarlıdır. Düzgün bir sekizgen var, 8 kenarlıdır. 4, 6, 8. Şöyle yapalım. Dördüncü adım, beşinci adım çizmeden de yapabilirsin sevgili öğrencim bunu. 4, 6, 8 ikişer ikişer artıyor. O zaman dördüncü adımda bir ongen olması gerekiyor. Beşinci adıma 2 daha eklersen 12 gen, gen kenar olarak da düşünebilirsin. 12 tane kenarlıdır diyebilirim. Doğru cevabım D seçeneğidir. Bir tankerde 1500 litre benzin vardır. Tankerden her gün 28 litre benzin kullanılıyor. Buna göre 7 hafta, lütfen dikkat edelim buna, gün verilmiş hafta olarak istiyor mesela. 7 hafta sonra tankerde kaç litre benzin kalır diyor. Şimdi 7 haftanın kaç gün olduğunu bulmam gerekiyor benim. 7 kere 7'den öncelikle 49 günü bulacağım değil mi? Hani dikkat edelim. Her gün 28 litre benzin kullanılıyor. 7 hafta yani 28 ile 7'yi çarpmayalım lütfen. 49 gün sonra diyor. Kaç litre benzin kalır? Yani 49 günün her birinde 28 litre kullanılıyorsa 49 çarpı 28'den kaç litre benzin kullanıldığını bulur. 9 kere 8 72. Elde var 7. 8 kere 4 32. 7 de elde 39 eder. 2 tane 9 18'in 8'i elde var 1. 2 tane 4 8 1 de elde 9 eder. Topluyorum hemen. 2 17'nin 7'si elde var 1 eklersem 13 olur. 1372 litre benzin kullanılmış. Bizden kullanılanı değil, geriye kalan istiyor. 1500 toplam benzin Litre sayısı 1372'de kullanılan 1500'den 1372'ye hemen çıkartıyorum. 10'dan 2 çıkarsa 8 kalır. 9'dan 7 çıkarsa 2 kalır. Yani şunu yapalım artık. 0'dan 2 çıkmayınca otomatikman buradan hani diğer sıfıra da bakmana gerek. 1 onluk aldım 4. Burası 9, burası 10 olur. Yani 490 ve 10 olursa ne olur? 500 olur. Zaten burası da 500'e eşittir değil mi? 10'dan 2 çıkarsa 8 kalır. 9'dan 7 çıkarsa 2 kalır. 4'ten 3 çıkarsa 1 kalır. Ve burası da 0. Tankerde 128 litre geriye benzin kalır. Doğru cevabım C seçeneği. Yukarıdaki sayı örüntüsünde verilen soru işareti yerine hangi sayı yazılmalıdır diyor bize. Bakalım. Sevgili öğrenciler, ok sağ tarafa doğru sürekli bir artışın olduğunu görüyorum. 12'ye ben 13 eklersem 25 olur. 25'e 13 eklersem 38 olur. 38'e 13 eklersem 51 olur. Örüntünün kuralını çıkar. İki şey var zaten burada. Önce örüntünün kuralını çıkar, sonra sıradaki sayıyı bul. Ya da hangi adımda vermişse o adımdaki sayıyı bul. İki şeyden oluşuyor sayı ve şekil örüntüleri. 13'er 13'er artıyor. O zaman 51'e de sen 13 eklersen soru işareti olan sayıyı bulabilirsin. 51 artı 13'ten 3, 1, 4, 5, 1 daha 6 eder. 64 doğru cevabım B seçeneği.